Aigai Antik Kenti, Batı Anadolu'nun unutulmuş gözdesi. Aigai Antik Kenti, Manisa'nın Yunusemre ilçesinde, Yunt Dağı'nın zirvesinde yer alan ve tarihi derinlikleriyle büyüleyen bir antik yerleşimdir. Ege Denizi'ne uzaklığı ve dağlık coğrafyasıyla diğer antik kentlerden ayrılan Aigai, Aiollerin on iki kenti arasında yer almasıyla da özel bir öneme sahiptir. Bir dağ üzerindeki uygarlık. Aigai'nin en dikkat çekici özelliklerinden biri, denizden uzak, sarp bir dağ üzerinde kurulmuş olmasıdır. Bu stratejik konum, kente hem doğal bir savunma sağlamış hem de çevresine hakim bir konum vermiştir. Kent surları, tapınaklar, tiyatro ve ev kalıntıları, Aigai'de yaşamın ne kadar gelişmiş olduğunu göstermektedir. Kent surları, Aigai'yi çevreleyen güçlü surlar, kentin dış tehditlere karşı ne kadar iyi korunmuş olduğunu kanıtlar niteliktedir. Tapınaklar, çeşitli tanrılara adanan tapınak kalıntıları, Aigai halkının dini inançları ve ritüelleri hakkında önemli bilgiler sunmaktadır. Tiyatro, antik tiyatro kalıntıları, Aigai'de sosyal ve kültürel etkinliklerin ne kadar önemli olduğunu gösterir. Oyunlar, müzik dinletileri ve diğer etkinliklerle halkın bir araya geldiği bu mekan, kentin sosyal hayatının merkezlerinden biri olmuştur. Evler, kentte yaşamış insanların evlerine ait kalıntılar, o dönemin yaşam koşulları, mimari özellikleri ve günlük hayat hakkında önemli ipuçları sunar. Neden Aigai'yi ziyaret etmelisiniz? Tarihin içinde bir yolculuk. Aigai, ziyaretçilere geçmişe doğru unutulmaz bir yolculuk imkanı sunar. Her taşın bir hikayesi olduğu bu antik kentte, tarihin derinliklerine inerek geçmiş uygarlıkları daha yakından tanıma fırsatı bulabilirsiniz. Doğa ve tarihin buluşması, dağlık bir coğrafyada yer alan Aigai, doğal güzellikleriyle de ziyaretçilerini büyüler. Antik kalıntıları arasında yürürken, eşsiz bir manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Sakin ve huzurlu bir ortam, kalabalık şehirlerden uzak, sakin ve huzurlu bir ortamda tarihle iç içe olmak isteyenler için Aigai ideal bir destinasyondur. Gizemli bir atmosfer, Aigai, keşfedilmeyi bekleyen birçok sırrı barındırır. Bu gizemli atmosfer, macera arayan ziyaretçiler için oldukça çekicidir. Aigai'de neler yapılabilir? Kazı alanlarını ziyaret. Aigai'de devam eden kazı çalışmaları sayesinde her yıl yeni keşifler yapılmaktadır. Kazı alanlarını ziyaret ederek, arkeologların çalışmalarını yakından takip edebilir ve antik kentin gizemlerini çözmeye katkıda bulunabilirsiniz.
Müzeyi gezmek. Aigai'de bulunan müzede, kentte yapılan kazılarda ortaya çıkarılan buluntular sergilenmektedir. Bu müzeyi ziyaret ederek, Aigai hakkında daha detaylı bilgi edinebilirsiniz. Doğa yürüyüşleri. Aigai çevresinde bulunan yürüyüş parkurlarında doğa yürüyüşleri yaparak hem fiziksel aktivite yapabilir hem de çevrenin güzelliklerinin tadını çıkarabilirsiniz. Fotoğraf çekmek. Aigai'nin tarihi ve doğal güzellikleri, fotoğraf tutkunları için eşsiz kareler sunar. Antik kalıntılar, manzara ve doğal yaşam, unutulmaz fotoğraflar çekmenize olanak tanır. Aigai Antik Kenti'nin gizemli hikayeleri. Aigai Antik Kenti, sadece tarihi kalıntılarıyla değil, aynı zamanda bir dizi gizemli hikaye ve efsane ile de dikkat çekmektedir. Bu antik kent, ziyaretçilerine tarihi bir yolculuk sunmanın yanı sıra, hayal güçlerini de harekete geçiren bir deneyim yaşatmaktadır. İşte Aigai hakkında merak uyandıran bazı hikayeler. birinci. Kayıp hazine efsaneleri. Birçok antik kent gibi Aigai'de, içerisinde gizli hazineler barındırdığına dair efsanelerle doludur. Bu efsaneler, genellikle kentin kurucuları, kralları veya önemli şahsiyetlerinin mezarlarında saklı olduğu söylenen altın, mücevher ve diğer değerli eşyaları içerir. Bu tür hikayeler, yüzyıllardır hazine avcılarını Aigai'ye çekmiş ve kentin etrafında bir dizi keşif ve macera yaşanmasına neden olmuştur. İkinci. Gizemli tüneller ve geçitler. Aigai'deki bazı yapıların altında gizli tüneller ve geçitler olduğu düşünülmektedir. Bu tünellerin, kentin savunma sistemiyle veya gizli sığınaklarla bağlantılı olduğu öne sürülmektedir. Bazı efsaneler, bu tünellerin kenti başka yerlere bağlayan uzun bir ağın parçası olduğunu iddia eder. Bu gizemli yapılar, araştırmacılar ve maceraperestler için hala çözülmemiş bir sırdır. Üçüncü. Dinsel ritüeller ve gizemli ayinler. Aigai, antik dönemde önemli bir dini merkezdi. Kentte yapılan kazılarda ortaya çıkan tapınaklar ve kült objeleri, o dönemde gerçekleştirilen karmaşık dinsel ritüeller hakkında ipuçları sunmaktadır. Bazı efsaneler, bu ritüellerin gizemli ve bazen de korkutucu yönlerine odaklanır. Bu hikayeler, Aigai'nin dini hayatının ne kadar derin ve karmaşık olduğunu göstermektedir. Dördüncü. Kayıp uygarlıklar ve gizemli insanlar. Aigai'nin etrafında, kentin kurulmasından önce bölgede yaşayan gizemli uygarlıklar hakkında çeşitli efsaneler dolaşmaktadır. Bu uygarlıkların gelişmiş bir teknolojiye sahip olduğu ve bazı gizemli güçlere komşu olduğu iddia edilir. Bu tür hikayeler, Aigai'yi ziyaret edenlerin hayal güçlerini harekete geçirerek, kentin tarihine farklı bir bakış açısıyla yaklaşmalarını sağlar.